Ben Hakan Mahallesi'nde yaşıyorum. Hırsızlık olayları çok oluyor. Ee, motor bir şey koyulduğu zaman koyamıyoruz. Ee, kamera konmasını rica ediyoruz. Altını her şeyi çalıyorlar. Ne koyacağımızı şey yapamıyoruz ki. Kamera lazım her yere.
Sık sık arttı. Biz polislerin daha çok devreye atmasını istiyoruz ve ana arterlere kamera yerleştirmesini istiyoruz. Ne motorumuzu dışarıda bırakabiliyoruz. Gecesi gündüzü belli değil. Jiletçisi, hırsızı etrafta dolaşıyor. Yani bunlara bir dur denilmesi lazım.